Evet, e, Sayın Mükerrem Tollu Bey.
Efendim,
Efendim hayırlı akşamlar dilerim.
hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız Sayın Başkanım, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Dün akşam son dakika haberi geçince Erdemli'de bir, orada da bir infial oldu mu böyle bir, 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 bir miktar insan saldırdı mı sağa sola, ekmeğe, peynire, bir şeye?
Yani tabii her yerde olduğu gibi Erdem'de de hareketlilik oldu. Ufak tefek oldu tabii.
Siz e, duyunca nasıl bir önlem aldınız efendim? Siz de son anda duydunuz bu e, yasağı.
Ee, vallahi bir zaten e, iyi kötü evde e, ufak tefek yiyeceklerimiz vardı. Biz ekmeği evde yapıyoruz zaten. Sıkıntımız yok.
E, tabii bizim yörükler ekmeği evde yapar yani. O unu vardır her zaman.
Evet. Ee,
Baki Şimşek Bey'in dediği gibi evde un ve bulgur var. Peki belediyemiz, e, Sayın Başkanım, belediyemiz e, bir ters köşe oldu mu, yoksa mesela bugün belediye hemen örgütlenip halkın arasına karıştı mı?
e, var.
Bir sıkıntı çıktı mı?
Yok yok, biz zaten e, teyakkuz halindeyiz Deniz Bey. Malum bu süreç başladığından bu yana zaten biz hazırlıklıyız. E, yani dünkü olayla alakalı da bir sıkıntımız olmadı bizim. Zaten gece e, Sayın Kaymakamımızın talimatıyla bir anons geçtik, vatandaşı bilgilendirdik. Bizim ekipler zaten sahada bu işe antrenmanlılar. E, bugün gün boyunca da e, işte evinde ekmeği olmayan, sıkıntısı olan vatandaşımızın hizmetinde olduk. İşte, e, de, tabii sadece belediyemiz değil, devletin tüm birimleri e, teyakkuz halindeydi. Özellikle kaymakamlık ekipleri, emniyet müdürlüğümüz, jandarmamız, hülasa müftülüğümüz, Erdemli tüm kamu kurumları vatandaşın emrinde akşama kadar vatandaşın arzu ve isteklerini yerine getirmeye gayret ettik.
Umarım yarın e, bugüne göre daha iyi olacaktır.
Ya sıkıntı olmaz. Ne olacak? Erdem'de zaten e, vatandaş tabii birden e, panikledi, sanki e, kıtlık olacakmış gibi düşündü ama zaten şu anda fırınlar açık, e, zorunlu, vatandaşın zorunlu ihtiyaçlarını gidereceği e, yerler açık. Yani şu anda bir sıkıntı yok tabii ki.
Efendim Ziraat e, Odası'ndan Aşkın Şahin Bey ile konuştuk, Meclis Başkanı. Daha önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu limon meselesinde ihracatın yapılamaması ve izne bağlanması limon üreticilerini ve tüccarlarını çok zora sokar diyorlar. Siz e, hangi fikirdesiniz ve size de yansıyan bir şey var mı bu limon ihracatının durması veya zorlanması ile ilgili?
Yani limonda hayır sadece üretici ya da e, onun ticaretini yapanları düşünmemek lazım. Ülke adına da sıkıntı.
E, bizim e, ülke olarak en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de cari açık. Yani şu anda ciddi bir e, pazar payı var. E, dünyadan ciddi bir talep görüyor limon. E, şimdi tabii ihracatın yasaklanması da e, gerçekten hem üretici adına kötü oldu hem de e, devletimizin döviz kazanması adına da kötü oldu. Fakat bu da tabii gerekçe şu, e, işte iç piyasaya da e, tüketime karşılık vermeyeceği için böyle bir önlem alındığı söyleniyor. E, fakat e, şu anda e, yine e, tespitlerimize göre iç piyasayı karşılayacak limonumuz bizim zaten e, fazlasıyla var. E, şayet ihracat açılmazsa e, limonlu e, sıkıntılı ya da limon e, üreticilerine sıkıntılı e, günler bekliyor. Şu anda limon üreticilerinin birçoğu zaten limonlarını satmadılar. Yani pazara sunmadı. Herkesin evinin altında e, depoları var. İşte depolarda muhafaza ediyor. Bir kısmı işte Ürgüp'e gönderiyor. Dolayısıyla e, ciddi bir e, üretim var şu anda. O, o üretim pazarla buluşmadı. Dünya pazarına açılmazsa, yani ihracat olmazsa e, gerçekten sıkıntı olur. Ha devlete razı, lazım olursa ayrı bir şey zaten. İç piyasada zaten onu karşılayacak şey var. Erdem'de üretim, üretim fazlasıyla var. E, kaldı ki zaten bu tedbiri almamız gerektiren de bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii gerekçe şu, işte e, İstanbul'da şu kadar fiyat falan pazarda ya da falan e, işte metropol bölgesinin marketinde şu kadar deniyor. E, buna asıl çözüm bulmak lazım. İnanın burada üretici üç liraya dört liraya satıyor. üç lira dört lira da kötü rakam değil ama şu anda ciddi bir sıkışıklık var. E, şimdi e, üretici üç liraya dört liraya satar iken e, işte falan yerdeki manavda falan yerdeki markette on beş yirmi lira te, telaffuz edilmesi gerçekten çok kötü. Bu tüketici açısından çok kötü. Asıl buna çözüm bulmak lazım. Yani bu aradaki fiyat aralığından üretici faydalanmıyor maalesef. Burada üreticinin de faydalanacağı, tüketicinin de faydalanacağı sistematiği kurmak lazım. Bu sistemi kurmadan e, maalesef bu tür tartışmalar ol- olacak ve yaşanacak.
Efendim e, siz konuşurken görüntüleri alttan verdik. Her seferinde, her gördüğümde içimi sızlatan ve gurur duyduğum Limon Çiçeği projesi sizin yaşama geçirdiğiniz.
Evet.
E, birkaç cümle rica edeyim çünkü böyle dar zamanlar için çok önceden kurdunuz ve hiç kesintisiz hizmete devam ediyor. Limon Çiçeği ne durumda bugün itibariyle?
Yani limon çiçeğinin tam günü işte şimdi e, bizim arkadaşlarımız hala çalışıyorlar. Yani şu saatte bile bizim nöbetçi ekiplerimiz var, çalışıyorlar. E, sıkıntıda olan, darda olan, e, geçim sıkıntısı çeken, evine ekmek götüremeyen, gıda ihtiyacı olan, ne ihtiyacı varsa insan doğasına uygun ihtiyaç neyse onu şu anda arkadaşlarımız bilfiil karşılıyorlar. İşte kaymakamlığımızın vefa destek grubu var. Onlarla birlikte e, devletimizin tüm birimleriyle birlikte şu anda teyakkuz halinde. E, vatandaşımızın emrinde, vatandaşımızın e, hayatını kolaylaştırmak adına elimizden geldiğince gereken her şeyi yapıyoruz. Özellikle bu e, virüs belasının bertaraf edilmesi adına zaten bizim aylardır e, çalışmamız devam ediyor. Hala da e, çalışıyoruz. E, İnşallah bu belayı ülke olarak e, en az hasarla e, atlatacağız diye umuyor ve onun e, gayretiyle çalışıyoruz. E, ben e, vefat eden vatandaşlarımıza e, rahmet diliyorum. İnşallah e, bu işi e, en az e, can kaybıyla atlatabilirsek ülkemiz adına en büyük kazanım da olsa gerek.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Geçen yayınımıza katıldığınızda sizden on tane limon istemiştim. Geldi. Hatta biz öncülük yaptık. Bütün basına limon dağıtmış Erdemli Belediyesi. E, teşekkür ederiz.
E, estağfurullah efendim, estağfurullah. Ne demek ki bizim e, Erdemli halkı e, bonkör. Gerçekten insanlarımız ekmeğin aşını e, konusuyla komşusuyla paylaşan bir yapıya sahip. E, bizim e, Efendimiz diyor ya işte komşusu açken tok olan bizden değildir diyor. E, Erdemli halkı bu düsturla hareket ettiği için e, gerekeni yapar. Özellikle e, limonla alakalı da vatandaşımız da burada üreticilerimiz yani kesinlikle açgözlü değiller. E, vatandaşlarımızdan e, vatandaşlarımız istediği şu, e, devletimize lazımsa, bizim vatandaşımıza lazımsa biz e, bedava verelim. E, ama e, ihracatın önü açılsın, insanlarımızın ekmeği aşarsın daha çok e, burada e, üreticinin cebine para girsin diye e, düşünürler. Bu manada da limon ihracatının bir an önce açılmasında e, fayda mülahaza ediyoruz efendim.
Evet, bunun altını özellikle çizdik. Size, değerli eşinize ve çocuklarınıza başta olmak üzere bütün Erdemli'ye ve memleketimize bir an önce güzel ve esenlikli dolu günler dileyelim efendim.
Bilmukabele efendim, çok teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen herkese e, hizmetinde olduğumuz Erdemli halkına selam ve saygılarımızı sunuyoruz.
Ka-
E, Cenab-ı Hak sağlık, afiyet versin efendim.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Çok sağ olun, katkı verdiniz. Eksik olmayın Sayın Başkanım.
Estağfurullah efendim, estağfurullah, estağfurullah. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olunuz, iyi akşamlar efendim. Evet, limon ihracatı bak, orada da ayrı bir dert. Ee, Aşkın Şahin'den sonra Mükerrem Tollu Bey de, kardeşim bu ihracat yolu açılsın. Çünkü bu bir günlük olay değil ki ve limon çürür yani. Şimdi şunu anladım Mükerrem Bey'in konuşmasından da, ondan önce Aşkın Bey'in. Limon fiyatları çok uçmuş. on üç on beş liralar, on yedi liralar bahsediliyor. Hükümet de bu mantıkla haklı olarak kardeşim ihracatı durdur, iç piyasaya ver, fiyat bu kadar, fiyat düşsün. Ama e, gerek Mükerrem Bey gerek Aşkın Bey'in de söylediği, ya bu fiyatın neden böyle olduğunu araştırın.